Herkese merhaba. Bugün size Tanrı'dan bahsetmek istiyoruz. İsa Mesih Rab'dir. İsa Mesih doğdu ve bizi kurtardı. Çünkü o bizi çok sevdi. Ve şimdi onun doğuşunu kutluyoruz.
Siz de bizimle İsa Mesih'in doğuşunu kutlar mısınız?
Size sevinç ve müjde getirdik. Kurtarıcımız Rab İsa doğdu. Noel Bayramımız. Noel Bayramımız kutlu olsun.
İsa Mesih'e
Yücelik olsun.
İsa yanına küçük bir çocuk çağırdı. Onu orta yere dikip şöyle dedi: Size doğrusunu söyleyeyim. Yolunuzdan dönüp küçük çocuklar gibi olmazsanız göklerin egemenliğine asla giremezsiniz.